Ne arkadaşlar?
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ee, bizim bir tane otoparkımız vardı ama Yaman uzun zamandır onunla oynamıyor. Ee, oyuncakların içinde bekleyen bir otoparktı. Bugün onunla oynamaya karar verdik. Tüm parçalarını buraya getirdik. Şimdi kuracağız ve oynamaya başlayacağız. Ama çok fazla parçası var Yaman. Bakar mısınız ya?
Ben
Bir sürü parçası var. Biraz zor kurarız gibi ama bence başarabiliriz.
ben ben kendim başarıyım.
Şimdi Yaman, sen biliyor musun anneciğim nasıl kurulduğunu?
Evet.
Tüm parçaların yerlerini?
Evet.
Ha, böyle mi? Ha, bu ha, şey buradan giriş yapılacak anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet böyle. Evet.
Şimdi sarıyı koyduğumuza göre üstüne sarı parça mı gelecek Yaman? Şurada sarı parça var.
Evet. Gördüm.
Bu gelecek herhalde anladığım kadarıyla. Şöyle mi? Koy bakalım. Eyvah. Yaman, şimdi bu sarı ama sen buraya laciverti koymuşsun. Acaba buraya bu mu gelecekti? Yanlış mı oldu? Ha, hayır. Üst kata gelecek.
Hayır.
Tamam, doğru doğru. Affedersin Yamancığım. Tam oturtalım. Şurayı da ben oturtayım. Yardım edeyim Yaman'a. Şurası geçecek anneciğim, şurası. Altta kaldı Yaman'ı. Üste çıkacak.
Evet.
Laciverti çıkart. Önce sarıyı takacağız. Sonra laciverti. Şu laciverti çıkartalım.
Evet.
Hı. Önce sarıyı koy. Bu önemli değil. Bunu en son da taksak olur. Sarıyı oturtalım Yaman. Evet. Tamam. Şimdi bunu tak.
Evet.
Tamam mı?
Hayır, tamam değil.
Hı.
Tamam, oldu.
Olmadı anneciğim. Tamam. Şimdi biz bunu yerleştirdik. Şimdi sırada hangi renk var Yaman? Seç. İstediğin renk.
Yeşil.
Yeşilse tamam. Şu arkadaki yeşili de getireceksin.
Evet.
Yeşile yeşil takacağız. Evet. Evet. Şimdi şu yeşil parçasını takalım anneciğim.
Tamam. Sıfır.
Çevirmem mi gerekti?
Evet.
Neden?
İşte öyle yapmam gerekti.
Peki. Onu oraya, onu oraya mı oturttun? Tamam.
Evet.
Şimdi mavi olsun mu?
Mavi en üstte.
Ha, en üstte doğru, haklısın. Kırmızı olsun mu?
O oluyor. Çünkü
Kırmızı olsun.
en üstte kırmızı geldi.
Tamam. Şimdi şuradan kırmızıyı alıyoruz.
En üstte kırmızı.
İki tane kırmızı var değil mi Yaman?
Evet. En üstte bu gelecek.
Tamam.
Olsun.
O üçten. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi hangisi? Mavi mi?
Evet.
Mavi.
Mavi.
Tamam.
Tamam.
Şimdi buraya.
Kırmızı.
<laughs> Şurada bir hata yapmışız Yaman.
Evet.
Şimdi buraya sarıyı taktık ya. Buraya sarı, şu sarıyı takmalıydık. Yeşili bir üstte, kırmızıyı bir üstte takmalıydık. Düzeltmeliyiz. Hata olmuş anneciğim.
Evet.
Şu yeşili çıkarttık. Kırmızıyı da çıkartalım. Evet, buraya sarıyı takmalıydık.
Evet.
Olabilir. Ben burayı, sen orayı, tamam mı? Daha hızlı olur o zaman.
Evet.
Hı hı. Şimdi yeşil Yamancığım. Gel.
Tamam.
Ben buraya taktım. Sen de oraya. Evet.
Ben taktım.
Taktın mı? Tamam. Şimdi kırmızıyı. Hayır aşkım, oraya değil. Alt, alta. Şöyle. Tamam. Heh.
Evet.
Buraya da kırmızıyı Yamancığım.
Evet. Oraya kırmızı.
Şurayı da takalım.
Evet.
Takar mısın anneciğim? Tamam. Şimdi en üst kata geldik arkadaşlar.
Evet.
Aa, burada şey de vardı değil mi? Burası da asansörü.
Evet.
Doğru mu Yaman?
Doğru.
Burayı da tamam. Şu kırmızıyı takalım şimdi.
Evet.
Evet, onu aldık. Onu da takalım. Otoparkımız bitmek üzere. Yaşasın. Şimdi küçük arabalarını da getiririz Yamancığım. Bu nereye Yaman? Şu parçası. Ha, burası şey.
Evet.
Giriş değil mi?
Evet.
Otoparkın girişi arkadaşlar burası.
Evet. Burası da oraya.
Çünkü burada şey falan var.
Evet.
Benzin istasyonu, oto yıkama vesaire var. Şimdi onları da takacağız.
Evet.
Şöyle Yaman. Evet. Tamam. Oldu. Şu oto yıkamayı da takalım annem. Şurada parçaları var.
Evet.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Kaç katlı ya bu otopark? bir, iki, üç, dört, beş, altı katlı otoparkımız var. Şimdi buradan arabaları bıraktığımız zaman arkadaşlar böyle döne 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 aşağıya inecek. Evet. Onu da oraya takıyoruz.
Evet.
Evet, tamam. Şimdi şey vardı ya anneciğim. Geminin içinde senin küçük küçük oyuncakların vardı odanda.
Evet.
Hadi onları getirelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Nerede? Heh, evet, evet burada. Şimdi bunun içinde Yaman'ın küçük küçük arabaları var. Motorlar, küçük arabalar, Hot Wheels'lar. Şimdi onlarla birlikte oynayacağız. Dök bakalım anne. Arabalarına bir bakalım önce. Hangileri olabilir? Oo. Tamam mı?
Bir tane, bir tane kaldı.
Evet.
Motor kaldı. Arkadaşlar.
Evet, bakalım anneciğim. Sen şöyle karşıya geç anneciğim. Ben de arabaları böylece daha rahat çekebileyim. Oo, şimdi şöyle siyah bir araç var.
Evet.
Şimdi
Motor var.
evet, şimdi çok güzel bir motor var ama anneciğim bu otoparka yüksek gelebilir.
Bu da
Bakın arkadaşlar, bu biraz yüksek gelebilir katlar arasında. Şöyle çıkmıyor. O yüzden bu motoru eledik anneciğim. Tamam mı? Gemimize yerleştirelim. Bu da şöyle bir gemi. Bunun içine biz Yaman'ın küçük arabalarını koyuyoruz. Çok güzel oluyor.
Evet.
Şimdi hangi arabaları seçeceğiz? Önce onları seçmeliyiz Yaman'cığım. Şimdi şu,
Ben otobüsü seçtim.
şimdi şu siyah arabayı seçtik. Otobüsü mü seçtin? Görelim. Hayır, seçtiklerimizi önce buraya yerleştireceğiz Yaman. Hangi arabalar bir bakalım.
Evet. Ben otobüsü.
Otobüsümüz var. Siyah arabamız var.
Ve bu
Şöyle çok güzel bir jipimiz var.
ama ama koya yazıyor burada.
Yeşil bir arabamız. Bir yeşil araba daha. Bu ne Yaman?
Ayıbı sesiydi.
Araba taşıyıcı. Evet, o da küçük olduğu için onu da seçelim. Şöyle bir arabamız. Oo, bu çok güzel. Ben bunu çok beğeniyorum Yaman. Şunu da koyalım. Aa, polis arabamız da var Yaman.
Bu mot
Bak, bakın arkadaşlar, polis arabası.
motoru da mo
Bunları en son göz... Şimdi şurada dursun o küçük arabalar.
burada da var. Hepsi var.
Bir tane daha şöyle jipimiz var. Bunlar da ha, bir tane de şu var.
Uçak.
Şunu da koyalım. Bu da Hot Wheels.
Evet. Uçak var.
Uçak da olabilir. Evet, uçak da pistimize uygun, küçük.
Evet. Evet.
Bunlar da şey arkadaşlar, Yaman'ın sürpriz yumurtalarından çıkan oyuncaklar. Yaman'a hep nedense araba çıktı.
Evet.
Biz de bunları biriktirdik. Motorlar da var.
Evet.
Bakın şöyle. Bunları da kullanabiliriz Yaman. Bir tane sarı araba, bir tane mor araba, kırmızı, yeşil.
Evet. Evet.
Şu araba. Ben bunu çok beğeniyorum. Bu böyle şey, çek bıraklardandı Yamancığım ama birazcık bozulmuş herhalde.
Ta
Bir tane motor ve bir tane daha motor.
evet. Evet.
Bir tane de kamyon. Evet. Arabalarımız bunlar. Otoparkımız burada. Yamancığım, şimdi hangi arabadan başlamak istersin?
Hmm, kola. Hayır.
Tamam.
Ama
En üst kata mı çıkacak? Nereye çıkacak Yaman o?
Enes kola.
Tamam. Hadi bakalım. Daha bir sürü arabamız var arkadaşlar. Hepsini çıkartmamız lazım. En üst kata çıksın ve park edilsin.
Evet.
Evet, tamam. Şimdi şu kırmızı jipimizi bir çıkartalım önce. Evet. Benzini var mı ya? Bir benzinine bak.
Evet.
Benzin al önce olmazsa.
Benzin aldım.
Tamam.
Çıkartalım, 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 çıkartalım. Daha hızlı çıksın, daha hızlı çıksın. Bekleyen bir sürü araç var. Bunların hepsinin otoparka girmesi lazım Yaman. Bu araçlar acele ediyor. Tamam. Şimdi şu siyah arabayı çıkartalım.
Ben motoru çıkartacağım küçüğü.
Tamam. Küçük motor çıksın o zaman.
Burada boyanması var arkadaşlar.
Küçük motor bir türlü çıkamadı ya. Niye?
Çünkü
Çünkü çok küçük. Anneciğim hepsi son kata çıkmasın. Bazı arabalarda ara katlarda park etsin. Böylece, böylece hem otopark hepsini almış olur.
duyunca
Anneciğim küçük arabalar en son. Büyükleri çıkart önce, onları yerleştirelim.
tamam.
Büyük araba evet. O mesela kırmızı ya da mavi katta kalabilir. Hepsinin yukarı çıkması gerekmiyor. Değil mi Yaman?
Evet. Çünkü bu duyun zaman burada kalacağım.
Heh. Evet, orası hemen dolacak çünkü bir sürü araç var.
Evet.
Tek kat orayı nasıl alsın? Zaten bu altı katlı bir otopark.
Evet.
Bütün katlara koy- O evet, o katta kalsın annem. O mavi katta kalsın. Üste mi çıkardım? Tamam peki, o da üste çıksın. Tamam şimdi.
Yarısı arabada.
Tamam, yarış arabası çıkıyor. Uhu. Evet. Evet tamam, o katta kalsın Yaman o. Mavi o katta çıkarma yukarı Yaman. O da mı yukarı? E doldu senin katın Yaman zaten. Her seferinde diyorum ki şu katta kalsın. Sen de yukarı çıkartıyorsun. Doldu. Peki hadi devam edelim.
Durmadı bu. Burada doğru. Orası. Mu. Please.
Tamam, polis arabası çıkıyor. En üste çıkarmıyorsun bunu.
Ben burada kalacağım.
Tamam mı? Çünkü orada asansörle aşağıya indir. Evet tamam, orada kalsın. Onları asansörle aşağıya indireceğiz ya. Bu katta birazcık yer kalması gerekiyor arkadaşlar. İyice doldurursak arabalar hareket edemeyecek. Evet. Küçükler en son Yamancığım. Büyüklerden devam edelim.
Ayı batası.
Tamam, araba taşıyıcı çıkıyor şimdi. Benzini var mı? Araba temiz mi? Bak burada oto, oto yıkama var. Arabanı bir temizle. Sonra bir benzin al. Ondan sonra çıkart.
Doldurdum.
Doldurdun mu? Peki. Tamam. Bakalım bu hangi katı çıkacak? Bu da burada. Tamam. Tamam.
Şimdi helikopter.
Şimdi helikopter. Helikopter ama uçarak gelir anneciğim. Yukarıdan uçarak gelir ve şu en son kata konur. Konar. <laughs> Evet, tamam.
Şimdi tekrar Hot Wheels.
Şimdi Hot Wheels gidiyor.
Hot Wheels.
Hot Wheels acaba yeşil olduğu için o yeşil katta kalsın Yamancığım.
Evet.
Hadi bakalım. O katta kalıyor Hot Wheels. Tamam. Şimdi sarı Hot Wheels.
Şimdi hayır bunu.
Yeşil Hot Wheels, tamam. O da yeşil Hot Wheels'ın yanına mı gidecek?
Evet, bu da yanına geçecek.
Tamam. Evet. Şimdi sarı Hot Wheels.
Evet, seyahat Wheels.
Evet.
Bu da seyahat Wheels. O yüzden en buraya gelecek seyahat Wheels.
Hı hı. Evet, sarıya. Şimdi şu var ve bu var. İki tane kaldı arkadaşlar. Onları da yerleştirelim. Tamam. Bu kaldı. O da mı Hot Wheels? O Hot Wheels değil değil mi Yamancığım?
Diğer diğer.
Tamam.
Bu da Wheels. Ama
O da şu mavi kata gelsin. Bak burası boş kalmış Yaman. O da oraya çıksın. Evet arkadaşlar, arabalarımızın hepsini yerleştirdik ve küçük arabalar kaldı sadece. Küçük arabaları da şu mavi kata çıkartabilirsin Yamancığım.
tamam.
Hadi hepsinde iki tane araba var. O mavi kata da küçük arabaları çıkart.
Yeter. Hmm.
Neden onları üste aldın? Arabaları üste aldı Yaman. <laughs> Peki hadi devam edelim.
Enge, enge.
Mavi kata çıkıyor motor ve tamam, park etti. Şimdi şu küçük arabalarımız kaldı. Bu arabaları biz hep biriktirdik arkadaşlar. Hiç atmadık. Sürpriz yumurtadan çıkmıştı bu arabalar.
Evet.
Tamam hadi Yamancığım şu arabaları da çıkar. Sonra çünkü bunların hepsi otoparkla aşağı, e, pardon. Asansörle aşağıya inecekler. Üste mi alacaksın küçük arabaları? O yüzden mi boşalttın Yaman?
Evet.
Tamam. Peki.
Oldu.
O yüzden. Hadi bakalım çıksınlar artık. Bakar mısınız arkadaşlar? Otoparkın bütün katları doldu. Hepsi doldu. Otobüs burada, yarış arabası burada, Hot Wheels'lar burada ve küçük arabalar en üste çıkacak.
Evet.
Evet.
Motor burada.
Şuradaki motor burada kalmış ama küçük motor.
Evet. O kırmızı için burada kalsın.
Tamam. Bir tane küçük motor, şu kırmızı burada. Diğeri burada. En üste çıktı. Evet. Şu kadar arabamız kaldı. Hadi Yamancığım bunları da çıkart.
Anne renkler olduğu için aynı katları koyacağım.
Evet. Renklerine göre koyuyor Yaman. O hangi renk? Kırmızı olduğu için kırmızı katta kaldı.
Evet. Hmm.
Bu da
Ama Yamancığım burası da kırmızı ya. Buraya çıkartabilirsin.
evet.
Hadi bakalım. Şimdi yeşil, yeşil kata.
Yeşil.
Ama yoldan çıkacak Yamancığım, olmaz öyle.
Kırmızı.
Şuradan yoldan döne döne çıkmaları gerekmiyor muydu?
Evet.
Hadi o zaman şu sarıyı çıkart.
Önce mor.
Ama yoldan çıkartmıyorsun ki Yaman.
Kaçıyorum. Şöyle.
Bunlar hızlı bir giriş yaptı arkadaşlar otoparka.
Tamam.
Evet. Hepsi otoparka park etmiş durumdalar şimdi. O en üstte sadece bu kırmızı küçük araba.
Evet.
Otobüsümüz burada.
Evet.
O en çok bu katta olmuş sanki, değil mi mavi?
Evet.
Bakar mısınız? Kırmızı katta da çok araba var. Hepsini yerleştirdik.
Şimdi aşağı.
Evet. Şimdi şurada bir asansörümüz var arkadaşlar. Arabalar asansörden inecek. Evet arkadaşlar, biz asansörümüzü yukarı kadar çektik ve arabalarımızı da yukarı taşıdık. Çünkü neden? İkinci kattan binecekler asansöre. Şu şekilde bakın. Şurada bir asansörün giriş yeri var. Buradan arabalar asansöre binecek ve aşağı kadar hepsini çekeceğiz. Şimdi Yamancığım, sarı araba geldi ve yeşil araba asansöre bindi. Kaç tane olacak acaba bu asansör? Kaç arabalık? Bu da bindi. Tamam. Yukarıdan sen şimdi şu yarış arabasını da getir Yaman.
Yeşil.
Yarış arabasını indir, onu da alır bence asansör.
Yeşil.
Asansör biraz küçük ama yoldan inecek Yamancığım. Burada yol var. Tamam mı? Yoldan inecek. Evet, yoldan inecek ve de asansöre binecek.
Bak.
Haydi bakalım. Asansöre bindi. Tamam, asansörümüz doldu arkadaşlar. Üç arabalıkmış. İndirelim. Şimdi şöyle döne döne. Biraz zor bu asansör. Şöyle ters yöne mi çevireceğim? Yanlış mı çevirdim? Heh, evet doğru. Şimdi doğru.
Aşağı iniyor.
İniyor arkadaşlar.
Merhaba arkadaşım.
İniyor, iniyor.
Merhaba. Merhaba.
Evet. Şimdi en alt kata inecek Yaman. Şu sarı kata. Tamam, indi. Şimdi boşaltalım. Boşaltalım anneciğim asansörü. Hadi bakalım.
Üst kat.
Şu sarı kata gidecek anneciğim. Heh. Şuradan bak bak buradan giriş yapacak. Burada indi ya. Şuradan giriş yapacak anneciğim. Heh. Evet, evet oraya giriş yapacaklar.
Bunu.
Sonra oradan otoparktan çıkış yapacaklar. Evet doğru. Tamam. Şimdi o asansörümüzü tekrar yukarı çekelim arkadaşlar. Çekelim, çekelim, çekelim. Sen de orta kata indir Yamancığım arabaları. İndir. Üç tane araba alıyor. Üç tane araba indir. Asansörü ben de yukarı çekeyim. Evet takılıyor anneciğim. Sen onu elinde tut. Takılmasın diye. Az kaldı. Şöyle döne döne. Tamam. Şimdi bindir bakalım. Hangi arabalar binecek? Tamam.
Siyah. Oo, kocaman araba. O zaman onu, onu en son bindirelim Yaman. O büyük çünkü. Ha, bindi mi? Tamam. O da büyük. Olmaz Yamancığım. İki tane aldı. Şimdi büyük arabaları bindirdiği için Yaman iki tane araba aldı arkadaşlar. Evet, indirdik arkadaşlar. Şimdi boşaltalım. Hadi bakalım Yamancığım. Giriş yapsınlar. Ben şöyle tutayım. Sen al. Tamam. Şimdi sen asansörü yukarı çekebilir misin Yaman?
Evet.
Hadi bakalım, bu sefer Yaman çekecek. Ne oldu? Zor mu? <laughs> Zorlandın mı Yaman?
Evet.
<laughs> Zor değil mi? Ben sana söylemiştim. Bak bakalım ben çekeyim. Neden biliyor musun Yamancığım?
Evet.
Şurada bir şey vardı. Döndürme e, yeri vardı. Ama Yaman onu sanırım kaybetti. O yüzden biraz zorlanıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi asansörümüz yukarı geldi. Evet, kalan arabaları da bindirelim Yamancığım. Ben şöyle geçeyim. Bakalım. En alt katı da çekelim böylece. Oo, hepsi park etmiş buraya. Çoğu araba inmiş. İniyor mu Yaman? Asansörü Yaman aşağıya indiriyor. Evet, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Evet, tamam. Hadi indir bakalım şimdi arabaları.
Tamam.
Tamam. Bir tane arabamız kaldı arkadaşlar son katta.
Şimdi.
Hadi Yamancığım. Yaman, bir fikrim var. O da buradan insin. Şöyle.
Evet.
Buradaki yoldan insin Yamancığım. Evet, o da oradan insin. Hayır, hayır olmaz. Olmaz Yaman. Şöyle demek istemiştim. Buradan böyle döne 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 inecek aşağıya kadar. Anladın mı? Uzak mı kaldım? Bu tarafa geçebilirsin.
Gerek yok.
Evet. Şöyle döne döne döne. Aşağıya inebilir. Bakın zaten arkadaşlar burada oklar var. Diyor ki yani bu yönden aşağıya inebilirsiniz. Tamam. Tamamdır. Şimdi arabaları bir yıkayalım Yaman burada hepsini.
Evet.
Bak. Bakın burada oto yıkama var arkadaşlar. Yıkayalım burada. Stop var. Bunu böyle kaldırıyorsunuz ve arabalar giriyor. Hadi getir bakalım. Uçaktan mı başlıyoruz peki? <laughs> Ama uçak buraya girecek mi annem? Girmez. Onu eleyelim.
Tamam.
Şimdi şuradan şu sarıyı alalım mesela. Bakın şöyle bunu kaldırıyoruz ve buradan giriş yapıyor. Oradan geçince yıkanmış oluyor. Evet, şöyle anneciğim ben sana göstereyim. Buradan geçiyor.
Çıktı mı Yamancığım?
Çıktı.
Olsun, hiç önemli değil. Buradan geçiyor ve buradan böyle bunu da kaldırıyorsunuz ve çıkıyor. Bu kadar. Hadi bakalım diğerlerini de sen yıka.
Ne?
Onu ben yıkadım.
Ben de yıkadım.
Tamam.
Ben de yıkadım. Ben de yıkadım.
Çok güzel bir otopark arkadaşlar bu. Biz bununla oynamayı çok seviyoruz. Böyle küçük arabalarla Yaman bunda çok fazla vakit geçiriyor.
Evet. Aa, aa, evet.
Otobüs bile sığabiliyor üstelik içine.
Evet.
Küçük uçaklar, motorlar, küçük Hot Wheels'lar, küçük arabalar hepsi sığabiliyor.
Ha. Ee.
Umarım otopark oyunumuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Yaman. Hoşça kalın.